<laughs> Şarkı
Parayla tutmuş diyorsunuz da benim param mı fazla tutayım onu? <laughs> Çocuğu. Allah aşkına.
Yabancı ülkede yaşıyor. Bizden paralıdır o.
Adam bizden zengin zaten. Herkese para yardım ediyor.
Abi.
Ben görüyorum.
Yabancı ülkede yaşıyor.
Kızları alsana yayına.
Sen al ben de.
Kızları al.
Al istediğin bu.
Arkadaş.
Herkes alıyor. Ana. Herkes aldı.
Kızlar.
Sesim geliyor mu?
Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Sesim geliyor mu?
Evet.
Ay ben Mehmet abi o kadar kırgınım var ya.
Niye?
Beni mod yaptı. İki çocuğum var. Yemin ediyorum sabaha kadar görevimi kesinlikle sonuna kadar yaptım. Bir sabah uyandım modluktan çıkmışım.
Bas. Ya ablam, kardeşim yanlış ben o gün bana çok teşekkür edildi.
Niye çıkardın?
Ben moderatör diye çağırıyorum ya gezi kimse yok. Ben de herkesi çıkarttım. Kendi fanlarımı yaptım.
Abi ben bayağı ilgileniyordum ya yemin ediyorum.
Bakma özür dilerim.
Cansu,
Ben
Estağfurullah ne demek.
nasılsın aşkım?
iyiyim.
Çok yakışıyorsunuz, çok mutlu ol.
Ay, çok teşekkür ederim. Aşkım Allah razı olsun. Sizi alayım dedim.
Her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz.
Ya ben de Antalya Kepez'deyim. Seni görmeyi çok istiyorum.
Benim hoşuma dikkat edin, tamam mı?
Uykusuz gecelerimizin, uykusuz gecelerimizin.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an elim ayağım titriyor. Yemin ediyorum. Şu an şu canlıya katıldım ya. İnanamıyorum.
Hepinizi alacağım. İkişer dakika şey yapalım. Diğerlerini de alayım kızlar.
Aynen.
Ama hiçbir şeyi takma kafaya. Bak yine karıştırıyorlar ortalığı. Hiç düşünme, hiçbir şekilde prim verme.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Belki siz görüyorsunuz. Ben kimseye bir şey yapmıyorum. Ben tam ortasına düşüyorum kaosun ya.
Ya güzelim senlik bir şey yok zaten. Sen fazla izlendiğin için senden yürüyorlar.
Bir de size bir şey
Vallahi kimse
Umursama kimseyi.
söyleyebilir miyim? Çocuk Cansucuğum seni çok seviyorum. Çok yakıştınız.
canım.
Sen mutlu oldukça biz burada çok çok mutlu oluyoruz. Mehmet sen de çok güzel bir adamsın. Allah senden razı olsun. Ailesi de çok güzel.
Aynen.
Cansu'ma sahip çıkın. Onu üzmeyin daha. O çok yoruldu artık ne olursunuz.
Mehmet abi adamdır ya. Yemin ediyorum.
Kesinlikle mutluluğu çok hak ediyor.
Adam yani gerçekten adam. Yani kaç gecelerdir uykusuz Cansu'yu izliyoruz.
Evet aşkım ben polemiklere girmemem lazım. Aynen.
Kesinlikle hiçbir
Girme bir
Uzak dur
şekilde
de size
uzak.
isimlerini bile anma.
Hiç umursama bile.
abla olarak
Boş
Böyle çok
size bir
ver anı yaşa.
güzelsiniz.
tavsiyem.
Kesinlikle bozmayın.
Abla olarak bir de size tek tavsiyem her şeyinizi çok göz önünde yaşamayın. Millet nasıl gizli yapıyor her şeyinizi.
Ayakkabı.
Ay onlar hangisi?
Şu güzel aşkınızı birazcık gizli yaşayın.
Ayakta mı diyorum ben?
Cansu isim katmak istemiyorum ama sen o geçmişe süngeri çek abla. Bak ben 10 yıllık evliyim. Gerçekten hayır yok. Ben seni ilk baştan beri izliyorum.
Maşallah size ya.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ay maşallah maşallah.
Kurban olurum.
Allah esirgesin.
Memoş abi beni tekrar mod yapacak mı?
Yapacağım ben aşkım seni.
Yapacağım. Ya ben ona uğraşmayı çok seviyorum.
Cansu bir de ben şeyi söylemek istiyorum.
Maşallah size.
Çok alakasız.
Maşallah size harikasınız.
Bu kader konusunda
Kızlar sizce Antalya'ya mı taşınayım? Ne diyorsunuz? Yorum yapın.
Antalya'ya Cansu. Cansu Antalya'ya git. İstanbul'da senin için iyi olmayacak. Ben sana söyleyeyim. Antalya daha iyi olacak.
Cansu ben bir şey daha söyleyip inmek istiyorum. Çok içimde kaldı.
Söyle aşkım.
Bu çok alakasız bir şey. Kader konusunda çok fazla üstüne geliyorlar. Sen kaderin yanında olman zaten kader için büyük bir fırsat. İnsanlar bunu bir anlasın.
Aşkım ben sadece bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben mesela markete gittim o gün. Çok tuhafıma gitti.
Evet. Ya çıldırdım, çıldırdım.
Şimdi para benim param zaten.
Ya aşkım ben zaten biliyorum.
Ben paramı bölüşüyorum. Orada bana diyorlar ki yazık kadere azaldı. Halbuki kaderinki daha pahalı tuttu.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak güzelim ben sana şunu söyleyeyim. Ben seni ilk baştan beri izliyorum. Senin yanında hiç kimse yokken sen bu platformda tek başına savaştın.
Evet.
Kaderin yanında sen varsın. Kader senin sayende yükseldi. Kimin eline geçmiş bu fırsat?
Abla yükselme değil konu da ben içeriye girdim.
Herkes sana bu.
Evin içini bildiğim için sana söylüyorum. Kader çok saf, salak demiyorum bak, saf, temiz, kötü yola düşer abla.
Evet. Evet.
Ya ben çok sinirleniyorum.
Düşer, düşer, çekerler onu kullanırlar.
Böyle Cansu'ya sürekli parasını yiyor diyorlar ya. Ya o kızın ne parası var ki yiyecek? Onun Cansu'nun yanında olması zaten ona para akıtıyor ya. Bir chat kendine gelsin yani.
Ya ben söz verdim, anladın mı? Ben o çocuk için söz verdim. Evini de Allah şükürler olsun sıfır kurdurdum.
Ama Cansu abla bir şey
Aşkım sen var ya en büyük hayrı
Ben hiçbir şekilde
diyeyim mi?
yaptın.
onu kıskanmam. Ben yemin ediyorum pavyonda mavyonda olmasın. Benden daha çok parası olsun. Yemin
Bebeğim senin
Ama bir şey
ederim bak.
kıskanacağın hiçbir şeyin
diyeyim mi?
Bak benim
yok.
Yemin
kendi
Senin her
ediyorum.
destekçilerim bak.
şeyin var zaten.
Şimdi benim yemin ediyorum kendi destekçilerim onu atıyor. Bak ben normalde biliyorsunuz buradaki insanları yani kıskançlık yaparlar.
Biliyorum.
Bak ben yanlış anlama, Mehmet benim tam sevgilim şu an ama istesem buraya da attırmam yani. Anladın mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kesinlikle.
Sen en büyük hayrı yaptın zaten.
Ya ben para düşkünü bir insan değilim. Ben sadece karşıdaki insanlar bana iyi olsun. Ben aynı şeyi dilerim yani.
Abla seni çoktandır tanıyoruz biz. Senin nasıl olduğunu biz yıllarca yani biliyoruz.
Cansu ben seni çok takdir ediyorum.
Aynen.
Ben seni Instagram'dan tanıyorum Cansu.
Sen çok büyük bir hayır yaptın.
Evet.
5 senedir, 6 senedir tanıyorum. Sen herkesi kalkındırdın kızım.
Evet.
Sen herkese faydan oldu. Herkesi yücelttin, para kazansın diye bir nevi ellerinden tuttun.
Ya sen ona balık tutmayı öğrettin ya.
Evet.
Nasıl ayakta duracağını öğrettin.
Evet.
Yani bu zaten
Bak şu an mesela yayını hepsini öğrendi, anladın mı? İlk baş yapamadı.
Ve senin sayende gitti herkes ona. Tüm destekçiler, takipler senin sayende oldu ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Kadere ev açtın resmen. Tebrik ediyorum. Bunu herkes de yapamaz. Yani gerçekten tebrik ediyorum.
Aynen öyle.
Canı gönülden.
O gün ya yırtıldım böyle
Aşkım.
Ona yani
olduğum yerde. Bu çitin yazdıklarına senin yerine ben çıldırdım yani.
Aşkım hayır o gün markete gitmişim. Tövbe bismillah dedim yani. Aşkım telefon kapandı.
Yok oğlum abi.
Niye böyle donuyor? Bir saniye kızlar.
Kendine gel şimdi, geldi geldi.
Hayır ya ters takacağım.
Geldi şu an.
Hayır ben o gün markete gitmişim. Zaten para benim param yani anladım. İstediğimi alırım. Ben zaten paramı bölüşüyorum. O kız almasaydı 500-500'lük alacaktık. Misal veriyorum.
Ya bebeğim her şeyi geç. Yanına geldiğinde tek kuruş parası yoktu.
abla sen nasıl?
Sen gidip onun çocuğunu aldın geldin. Sıfır bir ev dizdin sen ona.
Ayşem ben evime yemin eğer ben evime kaderin parasıyla bir tane alışveriş yapsam Allah belamı versin.
Yani sen nasıl takabiliyorsun?
Allah yedirmesin. Ben o çocuğun
Abla seni
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
rızkını yemem.
izliyoruz,
Bunu
Öyle,
görüyoruz zaten.
ekrandan ben bile hissediyorum.
öyle deme, biz her şeyinizi görüyoruz Cansu.
Yani hayır ben o çocuğun rızkını aşkım ben o çocuğun rızkını yemem. Anladın mı? Ben öyle bir insan değilim yani. Ben
Biz seni biliyoruz.
Bebeğim zaten biliyorum. Ben onu ekrandan hissediyorum yani.
Abla biz senin kalbini biliyoruz.
Kalbini biliyoruz Cansu, aynen öyle. Sen kendini ispatlamaya çalışma artık.
Siz de kaderin
Kendini ispatlamaya çalışma.
Aynen.
Çünkü seni seven insanlar seni biliyor Cansu. Seni biliyor
evet
Sana hasretiz yemin ediyorum.
sadece
siz de kaderin yanında olun. O kalbinde kötülük yok olmadığı için zaten kazanıyor. Eğer ki sinsi gibi gözükseydi buradaki insanlar onu da sevmezdi.
Ya kesinlikle öyle.
Yok iyi.
Senin üzerinden yani tek satmayan dostun yani o senin.
Yemin ediyorum bak bana evde arkadaş oldu. Bak benim saçma sapan olaylarıma girdi. Kendi çocuğuna laf yedi yani.
Hayır hayır bak bu olayların hepsinde gerçekten sen kullanıldın Cansu. Ciddi anlamda kullanıldın.
Ama bu saatten sonra izin verme abla. Biz de izin vermiyoruz.
Aynen. Ya isimlerini bile getirme. Gitmesinler onlara ya. Boş ver.
Cansu, Mehmet'le birlik olun.
evet.
Bak ailesi de çok güzel bir aile. Orada birlikte iş mi yapıyorsunuz? Birlikte burada hayatınıza devam edin. Sen onun kıymetini bil, o da senin kıymetini bilsin. Gerçekten artık mutluluğu hak ediyorsun çünkü. Ne olur birbirinizin kıymetini bilin.
Aynen.
Ama bilmiyorum, Antalya sizin için çok güzel olacak gibi geliyor bana.
Yarın bir ev bakayım aşkım. Eğer burada güzel bulursam taşınacağım.
Rabbim inşallah o güzel kalbine gönlüne göre versin Cansu.
Ah.
İnan hep
Bebeğim Antalya
En kötü
duamızdasın.
çok güzel.
kalbini
Ben 10 yıldır buradayım.
Ya kızlar sizi öpüyorum.
İyi geceler.
Ben de seni öpüyorum.
İyi geceler.
Kendine çok iyi bak. Mutluluklar aşkım.
Görüşürüz. Çok kötü donuyor.
çok seviyorum.
Çok aşırı.
Ben öpeyim seni.
Telefon fena kasıyor aşkım. Niye böyle oldu? Kızlar biraz alamayacağım. Telefon çok kötü kasıyor.
Evi işten edelim de direkt alırım bir tane.
Ben lens kutumu getirmemişim biliyor musun? Ne yapacağız?
Artık alırız yani.
Manyak mısın? <laughs> At kesin diyor. Şunu al. Al aşkım ya.
Kaderimi alayım. Kader yayında mı ki?
Aşkım Kader'le falan PK yapabilirsin. Ha, sıkıntı yok. O benim aşkım yani.
Evet. Ben de bacım da.
Benim öyle salak salak kıskançlıklarım yok yani.
Bir saat.
O kim ya?
Çıkayım zaten.
Al.
Hayır mı? Beraber atacağız.
Hı, al. Yok beni gösterme.
Ya olur mu öyle şey bana?
Al.
Ben geçen gün attıysa istek kabul etmedi.
Al beni gösterme. Al dedim tamam al.
Hayır.
Tamam alsana takip ediyorsun al.
Hayır o gün sevgileri attı.
Ya al al al.
Sevgili. Hayır.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Hayır.
Gel Melis senle PK atalım.
Hadi atalım. Siz benim içimden geçecek gibi hissediyorum ama olsun, canınız sağ olsun.
Evet onun için geldik zaten.
İyi yapmışsınız. Hoş geldiniz.
Kızlar bugün gelsin.
Kim hayatım?
Yengeç yükselenim yengeç. Normal burcum balık. Ay burcum da başak.
Melis sen evli misin?
Yok canım değilim. User teşekkür ederim. Yok canım evli değilim.
Düşünmüyor musun evlenmeyi?
Yani bu koca bulamıyoruz be.
Bulursun kız niye bulamıyorsun?
Bulamıyoruz ya. Bir koca bulursam evleneceğim ama.
Sen evli misin? User teşekkür ederim.
Ya ben ne yaptım? Ben de bana ne vuruyorsun aşkım?
Şu yanımdan. Kızlar güzel bir şeyler atın. Şanımı şöhretimi görsünler hadi.
Chat hep sizin yüzünüz oldu.
Memoş'la evleniyor demiş chat.
Evet yani ben bir yapacağız.
Allah mutlu etsin inşallah.
Teşekkür ederim. Senin de enişten oluyor. Sıkıntı yok yani yayın yapabilirsin.
Sağ ol canım. Yapmasak da sorun değil.
Yok ben öyle özgüvenli bir kadınım yani kendimi öyle kimseyle şey yapmam, kıyaslamam yani o yüzden sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Yok yok zaten yani Mehmet benim kardeşim yaşında. Kardeşim diyorum çocuğa da zaten. Melis'cim teşekkür ederim. Sıla'cığım teşekkür ederim. Ben 30 yaşındayım.
Evet ben de 27 yaşındayım.
Seni Hüseyin almış abi. Ne? Abla.
Saçmalama arkadaşlar. Benden niye lazım? Ben tanımıyorum.
Otursana şuradan <laughs> ya. Işık gitti.
Melis teşekkür ederim. Emel.
Size ne oluyor oğlum? Özgür size ne oldu baba?
Kızlar güzel bir şeyler atın. Tıklayın.
Hadi çillik aşireti ile birlik aşireti.
Ben kendimeyim zaten.
Sağ ol Melis'ciğim. Adaşım.
Kahve ister misin? Devam ediyorum.
Ya saçmalama arkadaşlar öyle o şekilde yorumlar
Baksana.
Gelin.
yapmayın. Valla sevmiyorum öyle yorumları.
İçeceğim diyor. Olur.
Adaya Melis girdi diyorlar.
Ne?
Al Sultan.
Adaya Melis girdi. Bizim bir ada var da karışık bir ada.
<laughs>
Giriyorlar çıkıyorlar. <laughs> Değişik yani.
Şey makara anlamında bir adamı yoksa?
Ada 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 yani mesela kavga falan ediyoruz ya, biri giriyor biri çıkıyor öyle.
Ha, yok
Survivor gibi.
Survivor gibi.
ben kimseyle kavga falan etmem. Hiç işim olmaz öyle.
En boşver ne yapacağım?
Bu arada kimsenin sevgilisiyle de işim olmaz yani onu da söyleyeyim de.
Helal olsun sana aşkım.
Hı.
Güneşten al, ne yapacağım güneş?
Yok biz bir ara tartışmıştık. Mehmet'le kavga etmiştik de siz PK mısınız de yanlış anlamışlar. Mehmet bana çok aşık zaten kimseye bakmaz o. Ben zaten biliyorum da.
Yok Allah inşallah mutlu etsin.
Hani ben dedim yapsın yani sıkıntı yok dedim.
Yok Allah mutlu etsin inşallah da really teşekkür ederim. Şey öyle bir şey söz konusu bile değil zaten. Hani sevgilisi olan birisiyle adımın geçirilmesini bile istemem. Onun dışında yani karakterim uygun değil yani.
Evet.
Bulut sağ ol kanka.
Evet.
Nurgül'cüm teşekkür ederim bebeğim.
Siz niye bir şey yapmıyorsunuz kız? Tıklayın tıklayın. Kız içmiyorum, siz deli misiniz nesiniz ya?
<coughs> Boğazıma girdi.
Güneş. Senin destekçin yok mu Melis?
Ya şu an burada çok kişi yok yani. Daha dördüncü günüm zaten burada.
Vardı ama.
Dedim aşırı.
Vardı sende. Üçte bitirmişsin.
Efendim canım anlamadım.
Üçte bitirmişsin.
O ne oluyor onu da bilmiyorum ben.
Nasıl yani?
Üçte bitirmişsin ne demek onu da anlamıyorum ki.
Sen ne zamandır TikTok kullanıyorsun?
4 gündür.
Şaka. Ha, bekarsın ya ondan.
Bu benim dördüncü gün yayın.
Burada bekarlar biraz üçte falan bitiriyor genelde.
He, vallahi onu bilmiyorum canım ya. Ben bekarım ama. Bekarım alayına bakarım ama sevgilisi ve kocası olanlara değil.
<laughs>
Onlara değil arkadaşlar. Onlarla hiç işim
Delikanlı kız o zaman.
yok, hiç işim olmaz. Aşkım helali varken haramına niye bulaşayım ki yani?
Ada karıştı.
Tabii aynen.
Yorgun öyleyim ben senin.
Yes.
Roman havası oynayacağız. Hı hı. Evet.
Tebrik ederim kızım.
Melis'ciğim öpüyorum seni canım. Görüşürüz.
Tebrik ederim. Allah mutlu etsin inşallah. Hoşça kalın.
Allah.
Hadi ben yayın açıyorum.
Bak sen sus bir. Beni çıldırtma.
Ne oldu, ben ne yaptım ya?
Şu an benim
Beni niye tribe soktunuz?
Sen sus biraz onu. Ya Güneş ya. Bir tane daha açayım da açmıyorum.
Yeter daha. <laughs>
Güneş.
Benim suçum var mı? Mine ablam gülüyor.
Ne?
Benim bir suçum var mı?
Tribe girdim.
O gün de yayını izleyenler burada mı? Terbiyesiz hiçbir şey yaptın mı? Konuştun mu? Abla demedim mi?
Ablam dedim.
Evet abla dedim.
30 yaşındaymış ya.
Abla demedim mi?
Hatta 35 miydi pardon.
Yani kız o kadar büyük de gözükmüyor yani. Gayet güzel kız yani.
Öyle öyle.
Arkadaşlar ben dedim mi demedim mi? Abla dedim değil mi?
O ta ilk kısmetse olarak katıldım.
Terbiyesiz bir şey yaptın mı o gün yayında?
Yani çirkin bir kız değil sonuçta.
Bak ne?
Allah kimse bize ne demez, boş ver sen ne.
Cansu tabi daha güzel abla. Mine ablam Cansu daha güzel diyor.
Yüzü güldü.
Mine yayını kapatmış mı?
<laughs> Yayın kapattı o, kapattı da. Yenge bak PK atıyorum. Alın beni hadi ben Bak.
Güneş.
Ha.
Oturacağız şimdi tek.
Ne oldu?
Ablam yaşına demişim. Gördün mü?
Dedi dedi ya, ben vardım ya. Hatta benim yanımda yaptım.
Ver, ver kızları özledim.
Kur'an çarpsın dedim aşkım.
Kızlar.
5 dakikalık bir trip aldım.
Onlar benim bebeğim ya. Kurban bak onları bağrıma basıyor. Onlar benim 5 senedir çekiyor burada, 4-5 senedir.
Ulan nasıl bir kalbim varmış. Kapısına da gelmedim daha ya.
Bir şey bir şey bir şey bir şey. Hadi roman oynayalım.
Meloş demişsin.
Meloş mu dedin?
Öyle yazıyorlar.
Yok saçmalamasınlar daha.
Ya neyse kıza laf gitmesin ya. Kız zararsız bir kız. Ben zararsız insanlara sataşmayı sevmiyorum. Çünkü bana da çok sataşıyorlar. Gerek yok.
O senin gücünün farkında zaten. <laughs> Ondan böyle girdi ama da geri kaç yapmaz o kız.
Şey aklıma diyor ya, neşter çıkardı nereden çıkardıysa. Tık desem kasa aldı kaçtı.
Mehmet olsana bize yengenle.
He?
Doldur bakayım bir servis yap yengenle bugün.
Allah Allah, işleriz mi?
Tabii yengenle bugün işleyelim. Bak.
Kurban olurum. Bak beni nasıl seviyorlar. Ya.
Ben çok seviyorum.
Ama onlar da çok seviyor. Onlar beni senelerdir bırakmadılar.
Üçte biri seviyorlarsa ben namusum şerefim nazar kerim.
Ya kızın konusunu kapatın kızlar.
Şunu bir dibine iç.
Sen ne yapıyorsun?
İçim gidiyor. Yanı başımdasın ama dokunamıyorum, çok saçma.
Oğlum bu tuzu kim koydu böyle? Ölürsünüz tuzla.
Ağrıyor hala.
Ne oluyor?
Kaşım çıkmış lan.
Yarın sana kirpik hemen hemen hemen.
Kirpik yaptın aşkım.
Hemen. Ne istiyorsun?
Şu para yok ya. Biraz bir şey.
Çek yarın parayı biraz bana.
Bunu şatla, ben sana ne istersen bak.
Ben Pioneer'da 8.000 lira para var daha düşmedi. Onu bir ayarlasak ki.
Abi benim kartımı aldı. Ben yarın gidiyorum kartımı çıkartmaya.
Parayı sen çıkartırsın.
Ben kartsız duramam.
Dayı şatlasanıza dayı.
Kartımı aldı.
Şşş. Şat atsanıza şunu.
Hı.
Anlarsın sevmeyi.
Yenge morallerim çok bozuk ya.
Niye?
Bilmiyorum bozuk.
Niye?
<laughs> Sen niye kızardın?
İşte ondan kızardım. Beni seviyorsunuz mu kızlar?
Bir cano açsan da cano. Cano açın ya.
Beni seviyorsunuz mu? Ben şimdi bunlara takıyorum artık. Bunlara sarıyorum. Benden başka kimseyi sevmeyin, tamam mı? Gene saçıma bakıyor.
Ne?
Yakaladım.
Arkana bak.
Saçım açık.
Yakaladım.
Lan ne?
Gözüktü mü?
Yok. Ne yapacağım ki? Ben göstermedim sizi.
Yayında değil misin? Yayında değil misin?
Yayına mı sizi göstermedim? Kız tutar mıyım öyle Allah korusun.
Nur gel.
Ha. Ne?
Ben mi? Kaç gün kaldı bilmiyorum.
Al abla. Nur.
Ev bakacağım.
Gel gel at şunu gel.
Aa!
Isırma Memoş, ağzına tükürürüm bak ha. Kız ısırdı beni bildiğin gerçekten.
Çok seviyorum. Ne yapayım?